Merhaba arkadaşlar, 30 Ocak Pazar 2022 iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki tahmin videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Başarı ve kazanma yüzdesi oldukça yüksek olan VIP gruplarımız var. Gruplarımda kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek günün banko kuponunu canlı maç bahislerinde 1.82 orandan değerlendirebileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki malum kimse kimseye güvenmiyor. Herkes herkesten şüphe ediyor. Deneyip neler yaptığımızı küçük bir cüzi miktarla başarılı olduğumuzu kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip ne kadar başarılı olduğumuzu, %80'den aşağı başarılı olmadığını ay sonunda ortalama olarak bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Gruplara katılması hepinizin faydalısı olur. Benim açımdan sizin kazanacağınız çok şey var ama kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Ana sayfada katıl butonu, katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 15.30'da Belçika Jupiler Pro Lig'de Royal Union'la Anderlecht karşı karşıya geliyor. Royal Union oynadığı 23 karşılaşmada 17 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 56 gol attı, 21 gol yedi, 53 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberliği var. Son karşılaşmasını kendi evinde Genk'le oynadı. Genk'i kendi evinde 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte bitirdi Royal Union. Anderlecht ise ligde 4. sırada bulunuyor. Oynadığı 24 karşılaşmada 11 galibiyet, 9 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 52 gol attı, 29 gol yedi, 42 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Cercle Brugge'le oynadı. 2-0'lık skorla Cercle Brugge'a kendi evinde mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşma 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı Anderlecht. Royal Union Anderlecht karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 7.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan, hava şartlarında goller ve kornerler için dikkate alaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 16.15'te İsviçre Süper Lig'de Lausanne kendi evinde St. Gallen'i konuk ediyor. St. Gallen oynadı 18 karşılaşma 4 galibiyet, 4 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 39 gol yedi, 16 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasman Zürih ile oynadı ve Zürih'e 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşması Gallen'in 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Lausanne ise oynadı 18 karşılaşmada 2 galibiyet, 6 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 37 gol yedi, 12 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanı Sion'la oynadı ve 2-0 Sion'a mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmada 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Lausanne Gallen karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Belçika Jupiler Pro Lig'de saat 18'de Gent'le Antwerp karşı karşıya geliyor. Antwerp oynadığı 23 karşılaşmada 13 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 43 gol attı, 26 gol yedi, 44 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Truiden'le oynadı. 1-1 Truiden'le kendi evinde berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üste tamamladı. Gent ise oynadığı 24 karşılaşmada 10 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 36 gol attı, 25 gol yedi, 37 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 beraberlik aldı. Son karşılaşması kendi evinde Ostende'yle oynadı ve 1-1 berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Gent Antwerp karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 8.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan hava şartlarına da dikkate alaraktan malum kıştayız. Aklınıza mantıklı yatıyor. Tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Portekiz Ligi Liga Portugal'da Vizela ile Vitória Guimarães karşı karşıya geliyor. Vitória Guimarães oynadığı 19 karşılaşmada 7 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 22 gol yedi. 27 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi ve Estoril'le oynadı ve 3-1 Estoril'i mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte bitirdi Guimarães. Vizela ise oynadı 19 karşılaşmada 4 galibiyet, 7 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 32 gol yedi, 19 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Tondela ile oynadı. Tondela'yı deplasmanda 3-2'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Vizela Vitória Guimarães karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 7.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 18.30'da Portekiz Ligi'nde Portimonense ile Tondela karşı karşıya geliyor. Portimonense oynadı 19 karşılaşmada 7 galibiyet, 4 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 20 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Gil Vicente ile oynadı. 1-0 Gil Vicente'ye mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmada 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Tondela ise 14. sırada yer alıyor. Oynadı 19 karşılaşmada 5 galibiyet, 2 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 39 gol yedi, 17 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Vizela ile oynadı ve 3-2 Vizela'ya mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşma tamamını 1.5 üstte tamamladı. Portimonense Tondela karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 6.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan hava şartlarında, kış şartlarında olduğumuzdan dolayı dikkate alaraktan aklınıza zaman sırası tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 18.30'da İsviçre Süper Lig'de Luzern'le Basel karşı karşıya geliyor. Basel oynadı 18 karşılaşmada 8 galibiyet, 9 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 38 gol attı, 19 gol yedi, 33 puan topladı. Son 5 karşılaşma 1 galibiyet, 4 beraberlik aldı. Son karşılaşması kendi evinde Grasshoppers'la oynadı. 2-2'lik skorla maçtan ayrıldı. Son 5 karşılaşma tamamını 1.5 üstte tamamladı Basel. Luzern ise oynadığı 18 karşılaşmada 1 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 36 gol yedi, 11 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendini Servette'de oynadı ve 2-0 skorla Servette'ye mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşma tamamını 1.5 üstte tamamladı. Luzern Basel karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 7.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıksız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 21'de Portekiz Ligi'nde Braga ile Moreirense karşı karşıya geliyor. Braga oynadı 19 karşılaşmada 10 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 20 gol yedi, 35 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasman Sporting'le oynadı ve 2-1 Sporting'i deplasmanda yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı Braga. Moreirense ise oynadı 19 karşılaşmada 3 galibiyet, 7 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 29 gol yedi, 16 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Santa Clara ile oynadı. 2-0 Santa Clara'ya mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Braga Moreirense karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıksız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 22'de Macaristan OTP Bank Liga'da Újpest'te Ferencvaros karşı karşıya geliyor. Ferencvaros oynadı 16 karşılaşmada 11 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 32 gol attı. 12 gol yedi, 35 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi Honvéd'le oynadı. Honvéd'i kendi evinde 1-0'lık skorla yendi. Son 5 karşılaşma 4 tanesini Ferencvaros 1.5 üstte tamamladı. Újpest ise oynanan 17 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 30 gol yedi, 17 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmada deplasmanda Zalaeger'le oynadı. 2-0 Zalaeger'e mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmada tamamını 1.5 üstte tamamladı. Újpest Ferencvaros karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu Handikap 2-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 23'te Belçika Jupiler Pro Lig'de Kortrijk ile Kulüp Brugge karşı karşıya geliyor. Kulüp Brugge oynadığı 23 karşılaşmada 12 galibiyet, 8 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 45 gol attı, 30 gol yedi, 44 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Standard Liège'de oynadı, 2-2 berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşma tamamını Kulüp Brugge 1.5 üstte tamamladı. Kortrijk ise oynadığı 23 karşılaşmada 8 galibiyet, 10 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 30 gol attı, 26 gol yedi, 34 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanı Charleroi ile oynadı. 1-1 skorla Charleroi ile berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. Kortrijk Kulüp Brugge karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 7.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakarak aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 20.30'da Belçika Jupiler Pro Lig'de Standard Liège ile Mechelen karşı karşıya geliyor. Mechelen oynadığı 22 karşılaşmada 10 galibiyet, 3 beraber, 9 mağlubiyet aldı. 37 gol attı, 38 gol yedi, 33 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Anderlecht'te oynadı. 1-0 Anderlecht'e mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasında 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Standard Liège ise oynadığı 23 karşılaşmada 7 galibiyet, 7 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 37 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Eupen'le oynadı. 2-0 Eupen'i yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Standard Liège KV Mechelen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 7.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 23.30'da Portekiz Ligi Liga Portugal'da Porto kendi evinde Maritimo ile karşı karşıya geliyor. Porto oynadı 19 karşılaşmada 17 galibiyet, 2 beraberlik aldı. 51 gol attı, 13 gol yedi, 53 puan topladı. Son 5 karşılaşmanın 5'ini de tamamladı. Son karşılaşmada Famalicão'yu kendi evinde 3-1'lik skorla yendi ve goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. Maritimo oynadı 19 karşılaşmada 6 galibiyet, 6 beraber, 7 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 28 gol yedi, 24 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Belenenses ise son karşılaşmasında kendi evinde 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasında 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Porto Maritimo karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 7.5 üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklı zamansız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombine grubumda paylaşıyorum. Gruplara katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım 2 adet Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz iki gruba da katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 11 tane mücadele verip ideal olan tahminlerimin üstünü çiziyorum. Tırnak içinde belirtiyorum. Çünkü ben ideal tercihlere oynuyorum. Hayallere oynamıyorum arkadaşlar. İdeal tahminlerimi sizlere önerdim. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp 1.60-1.80 oranlı kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. 2'den büyük oran isteyenler canlıda birli ikili, cansızda birli ikili üçlü kombine yapıp 2, 2.5, 3 oranı çok rahat bir şekilde yakalayıp değerlendirebilir. Kendimin oluşturup kendimin de oynadığı tutma olasılığı olan çok yüksek olan günün kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda her gün paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, emek sarf edilmiş, saatlerce maç analizleri izlenmiş, istatistikleri çıkarılmış, ayrıcalıkla eleştirmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi uygun fiyata beklerim. Emeğe saygı duyuyorsanız bana destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp tümünü seçtikten sonra videonun beğen tuşuna basmayı emeğe saygı duyuyorsanız lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere. Ben her zaman hepinizi seviyorum. Bay bay.